Bahçenizdeki domates, biber, patlıcan, fasulye yetiştirmiş olduğunuz tüm ürünlerin daha iyi gelişebilmesi ve daha iyi kök gelişimini sağlayabilmesi için bahçenizde uygulayabileceğiniz doğal bir kürle karşınızdayım. Hemen sizlere asıl videoya geçip bilgiler verelim. Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere domateslerinizin, biberlerinizin, patlıcanlarınızın, salatalıklarınızın yani bahçenizde yetiştirmiş olduğunuz tüm ürünlerin daha iyi gelişebilmesi ve daha erken ürün verebilmesi için evde uygulayabileceğiniz organik doğal bir kür karışımıyla karşınızdayız. Bu doğal kürü bitkilere uyguladığınız zaman faydasını kendinize göreceksiniz. Şimdi faydalarını size anlatmadan önce değerli arkadaşlarımız sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, uygulayacağımız ürün kuru maya, yani topraktaki faydalı mikroorganizmaları destekler. Maya, toprakta bulunan faydalı mikroorganizmaların gelişimini teşvik eder. Bu mikroorganizmalar organik maddelerin parçalanmasına ve besinlerin bitki tarafından daha kolay alınmasına yardımcı olur. İkinci faydası değerli arkadaşlar, bitki köklerini uyarabilir. Maya çözeltisiyle sulanan topraktaki kök gelişimini destekleyen bazı vitaminler ve enzimler oluşur. Özellikle genç fidelerin kök gelişimini destekler. Bizim fidelerimiz halen gençse kesinlikle bu karışımı uygulamanızı öneriyoruz. üç. Biyolojik aktiviteyi arttırır. Mayada bulunan B vitaminler ve proteinler topraktaki biyolojik aktiviteyi arttırır. Bu da toprağın canlılığını destekler değerli arkadaşlar. Nasıl uygulanıyor hemen sizlere onu anlatalım arkadaşlar. Bizler şimdi elimizde bu şekilde ortalama bir buçuk litre kadar bir suyumuz var. Bunun içerisine bir buçuk yemek kaşığı toz hamur mayası katacağız. Ben şu an tek olduğum için katamıyorum arkadaşlar. Bakın elimizde yemek kaşığı bu. Şimdi dolduralım. Arkadaşlar birinci yemek kaşığımız bu şekilde katıyoruz. Şimdi bu da yarım arkadaşlar. Bunu bu, bu şekilde bir buçuk litrelik suyun içerisinde seyreltiyoruz. Bunu daha sonra arkadaşlar bir buçuk saat kadar dinlenme süreci var. bir buçuk iki saat. Mayalandıktan sonra bunu tekrardan bir on litrelik suyun ya da on beş litrelik suyun içerisine sizler ona karar verin. Bitkilerinizin büyüklüğüne göre. Seyreltip daha sonra bitkilere uygulayacağız. Dikkat etmeniz gereken noktalar arkadaşlar, bunu kapalı alanda uygularsanız karıncalanma, hani, e, o toprakta karıncaların oluşmasına veyahut da pis kokuların oluşmasına sebep olabilir. Bizler de onun için bunu genelde bahçemizde ya da evdeki çiçeklere uyguluyorsak çiçekleri de e, açık bir balkona, bahçeye çıkartıyoruz. Şimdi bizler bunu bir buçuk saatlik mayalanma sürecine bırakalım. Daha sonra seyreltip bitkilere uygulamaya başlayalım. Değerli arkadaşlar, bir buçuk saatlik fermente olma süreci geçti ve şu an karışımımız hazır. Bunu on litrelik suyun içerisine seyreltip şimdi bitkilerimizi uygulayacağız. Arkadaşlar şimdi bunu suyun içerisine boşaltıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz üzere.
Arkadaşlar hava çok güneşli olduğu için belki videoda parlama yapabilir. Ee, bunu her bitkiye üç yüz milim gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bakın şu şekilde. Şu şekilde boşalttık. Bakın arkadaşlar. Şimdi hem salatalıkları hem de biberlerimizi uygulayalım. Hatta fasulyeleri uygulayıp videomuzu bitirelim. Şimdi biber uyguluyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Salatalığı da uyguladık. Ve son olarak fasulyemizi uyguluyoruz değerli arkadaşlar. Hani hepsine tek tek uygulama amacım e, sizlere hani tüm bitkilerimize, fidelerimize uyguladığımızı göstermek. E, arkadaşlar bunu on beş gün aralıklarla ya da yirmi gün aralıklarla bitkilerinizi uygulayabilirsiniz. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.